Kastamonu Gündem Gazetesi ile günün özeti başlıyor. Kastamonu Gazeteciler Derneği'nden Ahde Vefa Gecesi, Kastamonu Valiliği tarafından sürdürülen ve Atatürk'ün Kastamonu'ya gelişi, Şapka ve Kıyafet İnkılabı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümü haftası etkinlikleri kapsamında Halk Eğitim Merkezi'nde Kastamonu Gazeteciler Derneği tarafından Hüsnü Açıksöz'ü anma ve basın ödülleri gecesi düzenlendi. Denizdeki erkek cesedi kaptana mı ait? Sinop'ta denizde bir erkek cesedi bulundu. Beyler Barajı'nda hayalet ağ bulundu. İki çocuk annesi ayaklarından vuruldu. Bartın'da iki çocuk annesi yedi yıldır kocasından şiddet gördüğünü ağlayarak anlattığı ve yardım istediği videosunu sosyal medyada paylaştıktan sonra boşanma aşamasındaki kocasının silahlı saldırısına uğradı. Uyuşturucu operasyonu, iki gözaltı. Tır kazaya sebep oldu, bir yaralı. Tosya'da makaslayan tır sebebiyle kaza yapan ticari taksinin sürücüsü yaralandı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı senebaşı Merkez İlçe Okul Müdürler Kurulu toplantısı İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Gümüş Başkanlığında İl Milli Eğitim Müdür Yardımcıların, şube müdürlerin ve Merkez İlçe Okul Müdürlerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Hasan Gümüş, çocuklarımızı zanaat ile tanıştırmak istiyoruz dedi. İhracatımız yüzde üç yüz otuz dört virgül üç arttı. Devrilen otomobildeki iki kişi yaralandı. Kastamonu Baro Başkanı Özgür Demir, AK Parti Milletvekili Serap Ekmekçi'ye sosyal medya üzerinden yapılan saldırıya değinerek açıklamada bulundu. Özgür Demir, milletvekilimiz genç nesillere örnek olmayı sürdürmüştür dedi. Haberlerin devamı için Kastamonu Gündem Gazetesi nokta com sitesinden ya da Gündem Gazetesi'ni bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.